Selamünaleyküm arkadaşlar. Dersimize hoş geldiniz. Tecvid derslerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videomuzda vakıf işaretlerine değineceğiz. Vakıf nedir? Vakıf işaretleri nelerdir? Bunlar ne işe yarar? Bunları öğrenmiş olacağız inşallah. Vakıf, Kur'an okurken herhangi bir kelime sonunda durup nefes almak, sonra okumaya devam etmektir. Biz buna vakıf diyoruz. Vakıf işaretlerine aynı zamanda secavent de denir. Bu vakıf işaretlerinden birincisi mim lazım vakıf. Bunda durmak gerekir. Durulmadığında anlam bozulabilir. Bir kere daha söylüyorum. Birincisi mim lazım vakıf. Bunda durmak gerekir. Durulmadığında anlam bozulabilir. İkincisi t mutlak vakıf. T mutlak vakıf. Durmak için burada şartlar uygundur. Anlam yönünden birbirinden bağımsız olan yerlerde bulunur. Üçüncüsü cim caiz vakıf. Bunda durulabilir veya geçilebilir. Fakat durulması daha da uygundur. Biz buna cim caiz vakıf diyoruz. Bir diğeri z mücevvez vakıf. Bunda durulabilir veya geçilebilir. Fakat geçilmesi daha uygundur. Bir diğeri sad murahhas vakıf. Sad murahhas vakıf. Nefes yetmezse burada durulabilir. Bu işaretin olduğu yerde nefes yetmezse durulabilir. Normalde geçmek daha da uygundur arkadaşlar. Bunu da unutmayalım inşallah. Evet, bir sonraki sayfamıza geçelim. Bir diğer vakıf işaretimiz la vakfı. Anlam yönünden birbirine bağlı olan yerlerde bulunur. Durmak uygun değildir. Bu işareti gördüğümüz yerde durmak uygun değildir. Durulduğunda geriden alınarak devam edilir. Ayet sonunda ise geriden almaya gerek yoktur. Zaten la hayır demek. Yani burada durma demek anlamına geliyor. Ayet sonunda bulunuyor ise arkadaşlar buradan geriden almaya gerek yoktur. Bir diğer işaretimiz kıf. Ayetin anlamının açık olmasına katkı sağlayacağı için durmak daha uygundur. Zaten kıf dur demek arkadaşlar. Arapçada dur demek. Burada durmak gerekiyor. Bir diğer işaretimiz kaf. Durulabilir veya geçilebilir ama geçmek daha uygundur. Bir diğer işaretimiz ayn. Ayetlerin sonlarında bulunur. Bir konunun bittiğini ve başka bir konunun başladığını ifade eder bu işaret. Namazda okurken ayn işaretinin olduğu yerde rükûya gitmek daha uygundur. Peki ayn işaretinin nerelerde olduğunu nereden bileceğiz? Bunu da size bırakıyorum arkadaşlar. Bunu kendiniz araştırabilirsiniz. Bir diğer sayfaya geçelim.
Evet. Kef arkadaşlar bir diğer işaret kef kendisinden önceki durak işaretiyle aynı hükmü taşır. Yani kendisinden önceki bir durak işareti t ise o zaman kef varsa bu da t anlamına geliyor. Yani burada da t işareti geçerlidir. Bir önceki işaret eğer kıf ise bunu da kıf olarak yani dur olarak anlayacağız arkadaşlar. Yani kendinden önceki durak işaretiyle aynı hükmü taşır. Bir diğer işaretimiz muaneka vakfı. Muaneka vakfı bu da 3 nokta şeklinde gösterilir arkadaşlar. Bakın burada göstermişim. 3 nokta şeklinde gösterilir. Birbirine yakın yerlerde iki ayrı yere konulan üçer noktadan ibarettir. Yani birbirine yakın yerlerde bulunan iki tane üç noktayı gördüğünüz zaman arkadaşlar anlayın ki bu muaneka vakfıdır. Peki burada nasıl davranacağız? Birincisinde durulursa ikincisinde durulmaz. İkincisinde durulursa birincisinde durulmaz. Bu iki işaret farklı ayetlerde olursa bu sefer hüküm düşer. Yani bu kural geçerli olmaz arkadaşlar. Evet, aynı ayette olursa arkadaşlar bu, eğer birincisinde duruyorsak ikincisinde durmayacağız. İkincisinde duruyorsak birincisinde durmayacağız. Bu şekilde arkadaşlar bu videomuzu da burada bitireceğiz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.